Merhabalar. Bugün sizin için bir vlog çektim. Sizi çocukluğuma götüreceğim. Çocukluğumun geçtiği İskenderun Demirçelik Fabrikası'nın lojmanlarına götüreceğim. Uzun senelerden sonra oraya gittim. Çok güzel anılarımın geçtiği yerlere gittim. Aslında videoda gördüğünüz o kadar özet hali ki saymakla bitmez ama vakit bulamadım. Evet, şimdi sizi vlogumla baş başa bırakıyorum. Evet, her şey burada başladı. Ben eğitim hayatım bu kreşte başladı benim, Demirçelik kreşinde. Galiba ilk buraya geldim 7 aylıkken ya da 8 aylıkken burada eğitim hayatıma başladım. Şu an aradan 33 sene sonra buradayım, 34 sene sonra buradayım. Çok duygulandım. Şu bahçede az oynamadım. Şu oyun bahçesinde yuvalar vardı, örümcek yuvaları vardı. Arkadaşlarla beraber örümcek çıkarırdık yuvalardan. <laughs> İnce çubukları sokarak yuvalardan örümcek çıkarırdık. Hayvanlarla iç içe. Şurada da kuş elması falan vardı. Kuş elması falan yerdik. Çok güzeldi ya. Evet, şimdi büyüdüğüm yere geldik. Demirçelik'te şu tam şu binada oturduk. Evet, şu parmağımla gösterdiğim 4. katta. Ben burada büyüdüm. Çok güzel günlerdi. K68'de Demirçelik. Bayağı duygulu anlar yaşıyorum şu an. Çok güzel ya. Resmen o günlere döndüm. Burası genel hizmetler binası. Buraya az iğne vurmaya gelmedim. İğne fobimi burada oluşturdum. <laughs> Bronşit geçirmiştim küçükken. Doktor bana 20 tane iğne vermişti. Hatta bayağı iğne yedim ben burada. Hatta ilk oradan geçtiğim zaman, o iğne vurulan odaya geçtiğim zaman, onun önünden geçtiğim zaman hala o şey kokuları aldığım zaman o günlere dönüyorum. Evet, şu an çok büyük hayal kırıklığı içerisindeyim. Burası benim ilkokulum. Atıl durumda yani. Şu an bildiğin terk edilmiş bir bina durumunda. Çok üzüldüm. Ben ilk okuma yazmayı bu okulda öğrendim.
İlkokul ana sınıfı, ilkokul 1. ve 2. sınıfı burada okudum. Çok güzel anılarım geçti burada. Yani İskenderun'da devam ettim daha sonra ilkokul ve ortaokul eğitimine ama burada daha çok anım var. İskenderun'daki geriye kalan senelerden daha fazla anım var. Burada her senemi dolu dolu geçirdim. Arkadaşlık konusunda olsun, deneyim konusunda, tecrübe konusunda olsun. Çok güzeldi ama şu an gerçekten çok büyük hayal kırıklığı içerisindeyim. Bu okulu bu durumda görmek istemezdim. Evet, şu gördüğünüz yer 1A sınıfıydı. 92-93 eğitim öğretim yılında benim ilkokul 1. sınıfa başladığım sınıftı burası. Evet, şu an içeriye girmek isteyeceğim ama kapı kilitli. Keşke o odaya girebilseydim, kilitli olmasaydı.